Tamam belki oldsun ama bu kadar old musun yani? Tam otuz bir dakika otuz bir saniye. Ulan T R T Çocuk sen yoksun da. Yıllar yıllar önce T R T Çocuk'ta Yarışçı diye bir program vardı ve oraya giden herkes mi kötü oynar ya? Yapmaları gereken tek şey şu ok tuşlarıyla ileriye basmak, onu da yapamıyorlardı. iki bin dokuzda yayınlanmış bir bölümü izleyeceğiz sizle.
Seni de tanıyalım mı? Bize biraz kendini anlatır mısın?
Yüzme ve basketbolla ilgileniyorum.
Ama araba süremeyecek. İyi izleyin.
Virajlı bölgeleri geçiyoruz.
Lan ne o Onur ne yap Onur ne yapıyorsun? Birazdan biz de deneyeceğiz bu arada, yani ben biz derken biz bir aileyiz, o yüzden biz diyorum. En en böyle deep böyle çok derinliklerden yani bu video. Biraz daha yenileri var da Firefox ne yapıyor anasını? Mesela iki bin on altıda yayınlanmış, beş sene önce. İşte tam bak şu arabaları nasıl süremezsiniz?
De yarışlar başlıyor. Evet, yarışçı arazide günün ilk yarışına başlayacağız.
O kadar emanet durmuyorlar mı yani? O kadar belli ki burada olmadıkları. Böyle bir ufak bir gölge mölge bir, bir şey. Arkadaşlar like atın, hep soğuk. Bu arada abone ol like at deyince harbiden oluyordu yani. İlla her videoda mı diyeceğiz? Ben de gideyim diğer kanallar gibi şurada böyle şey mi çıkartayım? Şurada. Biraz daha şurada. Heh burada. Çıkartayım mı böyle tık diye falan?
Harika, tanıyalım.
<laughs>
Adım Emirhan Cin. İncirtepe İlköğretim Okulu'na gidiyorum. E, dördüncü sınıfı
Şimdi bu çocuk liseye geçti aga be. Değil mi? dört, beş, dokuz evet.
Değiştirelim çünkü sanırım bir sorun varmış ve sesin duyulmuyormuş Emirhan.
Abi madem öyle baştan çekin. Bak ben bile mesela bir şey diyeceğim. Atıyorum merhaba diyeceğim. Merhaba falan olursam baştan merhaba diyorum. Yani gidip mer- merhabayı koymuyorum. Orayı kesiyorum. Ve bu televizyon programı.
Hemen sana yeni bir mikrofon getireceğim. Peki Emirhan, neler yapmayı seversin? Biraz sohbet edelim.
Ee, araba yarış, a- araba yarışlarını oynamayı çok severim.
Birazdan göreceğiz.
Başka?
Ee, başka bir şey yok.
<laughs> Kim milyoner olmak istere gidip şey demek gibi.
Başka bir şey.
Evet, nelerden hoşlanıyorsunuz? Neler mi? Ee, soru.
Peki araba yarışlarıyla aran iyi olduğuna göre iyi bir yarışçı olacaksın bugün burada.
<laughs> Göreceğiz, göreceğiz.
Sence ne kadar zamanda tamamlarsın yarışı?
Bence bir rahat yirmi dakikası var. Şaka ya. Emirhan Agam bir dakikada yapar. Speedrun. Ulan keşke hala olsaydı program, katılırdım he. Gerçi beni almazlardı, artık yaşlandık.
Hadi bir tahminde bulunalım.
En fazla bir dakika diyorum ben.
En fazla bir dakika diyorsun. Tamam.
Göreceğiz, göreceğiz.
Hangi araba?
Bak şu arabayı seçmeyen vurduruyordur bu arada. Bak net. Bakalım.
Ee, Panter.
Panter. Yol seçimin var mı? Hepsinden de gidebilirsin.
Bilge bak, Bilge yol.
Hepsini.
Bilgi yoluyla o Panter'di sanırım onun ismi. Onu seçiyorsun direkt birincisin abi. Bilgi çok kolay zaten.
Evet, başlayalım.
Başlayalım.
Panter buydu değil mi?
Gidelim artık arabamızın yanına.
Aha! Ya bu bunu seçersin. Bu ne oğlum ya? Jip kırması, şuna bak. <laughs> Jiple bir tane arabayı böyle Bu çıkmış.
Turundaki ilk yarışımız Emirhan'la başlasın.
Yaya geçidini de bilmeyen, gerçi Türkiye'de bilmiyorlar.
İşte geldi ilk sorumuz. Hız sınırlaması sonu mu, mecburi asgari hız sonu?
Tabii ki de mecburi asgari hız sonu.
Evet, elliyi gördüğümüzde neyi anlayalım diye soruyorum.
Abi dörde giden çocuk da bunu bilmez yani, tamam mı? Hani gerçi ben on bire gidiyorum, ben de bilmiyorum. Demek ki kimse bilmiyor. Uzunluğu on metreden fazla olan taşıt giremez. Genişliği iki metre. Bunu da yanlış yapan ölsün yani.
Rakamlara bakıp doğru cevabı bulabilirsin.
Yani yani evet, bence de bulabilir.
Evet, B dedik. Son trafik işareti.
Bunu da bilmez bu arada diyecektim. Ne oldu lan?
Ne yazık ki süremiz yetmedi buna da.
Süre yetmemiş.
Bir
Tamam git bilgi yolu.
Emirhan Panter'le yarışıyor.
Ya bilgiden git.
Kırmızı kum saatleri Emirhan. Her birinden üç saniye kazanıyoruz.
Emo kırmızıları alacaksın. Emo lan. İyi bari aldı bir tane.
Sağ tarafta bir köprü var. Onun üzerinden geçmeye çalışalım. Evet, işte bu köprü. Çok fazla kırmızı kum saati var.
<laughs>
Sadece biraz... Evet, burada virajlar başlıyor. Biraz dikkat.
Ha iyi lan, iyi iyi ama yine bir dakikaya geçti. Gerçi yirmi üç saniye düşecek sanırım kum saati yüzünden.
Biraz birazdan yirmi üç saniye kazandık.
Lan na na abi oraya da çarpmaz.
İyi bir süre Emirhan. Çok iyi bir süre kazandık. Biraz hızlı bir şekilde geçersek bitiş çizgisinden.
Aha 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 o o tam bir dakika.
Şimdi toplam
Oğlum çocuk en fazla bir dakika demişti. Har helal olsun lan Emirhan. Yanlış arabayı seçtin. O, onu seçecektin. İsmi neydi hatırlamıyorum da.
galiba karneleri değil mi?
E, o ilk defa bir kız görüyorum lan yarışmada.
Tamam, harika. İyi bir yaz tatili olacak mı? Karne güzel miydi?
Evet.
Aga be beş yıl geçti lan.
Bilgi yolunda yarışacağım.
Yoldan gideceğim.
Adamsın.
Ee, boğayla.
Tamam.
Boğa hangisiydi?
Bu aile bilgi yolu. Kaç saniyede ya da dakikada yarışı tamamlarsın Zeynep, ne diyorsun?
Şu muydu boğa?
Bir dakikada tamamlayabilirim.
Başlayalım. Gidelim arabamızın yanına ve yarış.
Şu şu şu. Bu ya üf. Hadi Zeynep.
Evet, ilk sorumuz geldi.
Kamyonların için geçme yasağı, yük taşıtlarının öndeki taşıtı <laughs> geçmesi yasağı. Ya bu B'dir yani. Evet.
Kamyonla A dedik.
Ya, na, ne?
Bakalım doğru mu?
Hayır hayır hayır.
Ve
Anasını satayım, ben üç beş ay sonra ehliyet alacağım. <laughs> Ya da alamayacağız herhalde.
ikinci soru, mecburi bisiklet yolu sonu, bisiklet giremez.
Hayır, bisiklet giremez olsa direkt kırmızı olurdu.
Bisiklet giremez. Ne yazık ki yanlış oldu.
Bu da aa evet aa heh. Bak kız anladı, oradan çaktı meseleyi, şimdi doğru cevap verdi.
İkinci sıradan yarışa başlıyoruz Boğa ile birlikte.
Ya sağ sol yapma, sağ sol yaparsan daha uzatırsın yolu. Lan onu da sağ.
Bir dakikada tamamlayabilirim. Bir dakikada
Bilgi yolunda yarışacağını söylemişti Zeynep. İşte bilgi yolunda yarışımıza başlıyoruz. Soru işaretleri birazdan gelmeye başlayacaklar ama
Abi kız hepsini almamak için bildiğin böyle
bir dakikada tamamlayabilirim.
parkur yaptı. Hiçbirini almamaya çalıştı. Hadi.
karşımıza çıkmaya başladı bile. Onları toplayabiliriz. Bir soru işareti kaçırdık Zeynep.
Abi ne yapıyorsun? Zeynep.
Lütfen hemen parkura inelim. O bizim parkurumuz.
Zeynep ne yapıyorsun? Artık bunu al bunu.
Kaza yapıyoruz mutlaka. Evet. Yolu takip edelim. Zeynep, bir soru işareti var. Çok güzel. Sorumuz var. Bir soru
Bir tane şey aldı bak. ellinci saniyeye geldik. Bir tane şey aldı. Bir bir. Cesarete girdi şimdi de takla atıyor. Aha iki oldu. Gerçi şurada yazıyormuş. Ben niye şey yapıyorsam.
Hop oradan da düş aşağı.
Evet, cesaret yolunda da artık yarışımızı tamamlayacağız.
Oo, aa gitti gitti. <laughs>
Aşağıdan yolumuzu tamamlayacağız. Bitiş çizgisinden geçiyoruz. Çok az kaldı.
Lan nasıl alamadın ya?
Türkiye'nin en uzun karayolu tüneli hangisidir?
Bolu Tüneli.
Fisi Akçelik Tüneli doğru cevaptı.
Bu kadar taşak geçtik, şimdi deneme zamanı. T R T Çocuk yarışçı yazınca bir oyun açılıyor. Ama tam olarak aynısı mı emin değilim. Deneyeceğiz, bakacağız. Ya abi ne hale getirmişler. Nerede bizim zamanımızdaki taşaklı yarışçı? Açılacağım mı artık? Artık açıl lütfen. Aha açıldı. Pes ne oğlum? Ya abi ne hale getirmişler oyunu ya. Of. Arabalarda ne var? Bunlar ne oğlum? Ne hale getirmiş? Ya o birinciden başlayalım bakalım nasıl bir şey. Sanırım ok tuşlarıyla gideceğiz de. Ee gitmiyor. Bak basıyorum ileriye. Lan oğlum sağ ile gidiyoruz. Bak bak solda geri mi gidiyor? Zaten sağ sol yapamam ki ben bununla. Direkt bak sadece basıyorum ileriye. Bu mu yani? Bu mu yarışçı? Nerede yarışçı ruhu ya oğlum? Şuna bak, arkadaki ağaçlar çimende bile değil, uçuyor. Oho. Bu ne abi? Sadece bak sadece sadece şuna basıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Kendi yarışçı bozmuş aga ya. Vallahi. Yarışçı arazi oyna diyor. Bakalım bu ne? Aa, aa bu bu bu. Nasıl oynayacağız? Oyunu oyna. Play game. Aha gel. Abi böyle de beyit yapmazsın. Ay ananız. Ya bu da değil ya. Of bok gibi oyunlar. Ha bu oyun bu oyun lütfen o olsun lütfen. Ya <laughs> nerede o eski Ramazanlar? Lan bir dakika yanlış oldu.
Gida pampana kit rang bederang andro maigong.